Sevgili Tarsus Uğur Sport izleyenleri, e, geçen hafta Tarsus Spor'unda neler oldu? Bunlar üzerinde size bilgi vermeye çalışacağım. İlk olarak voleyboldan başlamak istiyorum. Tarsus Belediyesi e, ikinci ligdeki temsilcimiz Tarsus Belediyesi Bayan Voleybol takımı e, ligin son maçında Kayseri deplasmanında Kayseri O S B Teknik Kolej Voleybolu e, üç iki yenmeyi başardı. Ligi bu şekilde güzel bir şekilde kapatmış oldular. Kızlarımızı kutluyoruz. Ayrıca yine e, birkaç gün önce izlediğim maçta e, Midi takımımız e, Alsancak takımını nefes kesen bir mücadele sonunda e, final setinde, final setinde on sekiz on altı ile e, üç iki geçmeyi başardı. Çok güzel bir maç oldu. Özellikle son e, set gerçekten inanılmaz e, güzel geçti. Ayrıca yine e, Gençler Ligi'nde de dördüncü galibiyetini aldı Tarsus Belediyesi genç voleybolcuları genç kategorisinde. E, kızlarımızı kutluyoruz. E, voleybol açısından hafta güzel geçti. Basketbol açısından pek iyi geçtiği söylenemez. Çünkü Rize deplasmanında sonlara kadar e, başa baş giden maçı kızlarımız Tarsus Belediye e, kadın basketbol takımı birinci lig temsilcimiz biliyorsunuz, e, kaybettiler. Ama çarşamba günü önemli bir maça çıkacaklar. Gürespor ile karşılaşacaklar. E, Tarsus Kapalı Spor Salonu'nda saat on dörtte. Oldukça önemli bir karşılaşma. Playoff iddiasını sürdürebilmesi için bu maç biraz da kırılma noktası oluyor. Yenerse çok büyük ölçüde iddialı duruma gelecek. Futbola geldiğimizde ilk olarak profesyonel temsilcimiz Tarsus İdman Yurdu ile başlamak istiyorum. E, Tarsus İdman Yurdu'nda bildiğiniz gibi geçen hafta e, sürpriz gelişmeler oldu demiştik. Sportif direktörle Armağan Yapıcı getirilmişti. Ve yine altyapı e, hocalarımız e, Birol Erol başkanlığında diyelim e, takımın başına getirildiler. Çalışmalara başladılar. E, hafta sonunda da oynadıkları e, deplasmanda Uşakspor karşısında oyunun ilk yarısında iki sıfır öne, iki sıfır geriye düştüler. E, ilk yarının sonlarında Artun'la bir gol buldular. İkinci yarıda ise yine Artun'la eşitliği sağladılar. Ve son dakikalara doğru e, oldukça iyi oynayan ekibimiz, ikinci yarıda oldukça iyi mücadele edip iyi oynayan ekibimiz Artun'la da bir penaltı vuruşundan yararlanamadı. Yararlanamayınca Uşak'tan bir puanla döndüler.
Tabii deplasmandan alınan bir puan e, kötü diyemeyiz. E, takım olumlu e, bir yöne doğru gitmeye başladı. E, çarşamba günü de e, kendi sahamızda oynayacağımız bir maç var saat on üçte. E, burada takımımıza destek vermemiz gerekiyor. E, o maçta kazanılırsa belli bir olumlu ivme yakalanır diye düşünüyorum. Bu arada yönetim bazında bir kısım çalkantılar oldu. Bildiğiniz gibi Harun Şahin Kırbıyık bir ay kadar önce yaklaşık istifa etmişti. Ancak yönetim kurulu bu istifayı kabul etmemişti ama Harun Şahin Kırbıyık'tan daha sonra e, olumlu bir dönüş olmadı sanıyorum. Ve bunu takip eden e, günlerde de, son günlerde daha doğrusu e, bu maçtan sonra, Uşakspor maçından sonra da bugün ya da dün e, dört idarecinin daha istifa ettiğini duyduk. Evet, bu idareciler de Cumali Kırbıyık, e, Özer Alp, Yasin Güney ve Doğukan Bey, şu an e, soyadı aklıma gelmedi, İstifa etti haberlerini aldık. Bakalım bundan sonra neler olacak? Ee, olumlu gelişmeler olmasını temenni ediyoruz tabii Tarsus için, Tarsus İdman Yurdu için. Amatör liglere göz atmak istiyorum. Amatör liglerde e, hafta arası mesaisi de vardı. E, ilk olarak süper amatör kümeye şöyle bir göz atmak istiyorum. Süper amatör küme A grubunda, evet, süper amatör küme A grubu şöyle. Burada bildiğiniz gibi Anamur Belediye ve Homurlu Belediye playoff'u garantilemişti. Gülnar Belediye de zaten maçlara çıkmadığı için küme düştü. B grubuna bakalım. B grubunda ise e, Camspor bildiğiniz gibi garantilemişti playoff'u. E, Çukurova Birlik ve Akdeniz Gücü playoff için mücadele ediyorlar. Çukurova Birlik e, bu hafta oynadığı maçı üç bir kazandı. Karaciğer Yasvet'i üç bir yenmeyi başardı. Akdeniz Gücü ise Tars Gücü'nü üç sıfırla geçmeyi başardı. E, pilot takım olarak e, düşünülen Tarsus Spor ise Kuvayi Milliye karşısında ilk yarı zorlanmasına rağmen ikinci yarıda sonuca gitmeyi bildi. Son dakikalarda da e, altı sıfır gibi farklı bir netice elde etti. E, gelelim Birinci amatör küme Tarsus grubuna. Burada hafta arası mesaisi var, vardı demiştik. Burada şöyle bir maçları değerlendirecek olursam hafta arasında Kavaklıspor Yeşilkuyu'yu rahat geçti altı iki ile. Gençlerbirliği Berdan Spor'u düşmeme mücadelesi veren Gençlerbirliği Berdan Spor'u iki sıfır yendi. Bu maçta Berdan Spor'un on bir kişiyi zor bulduğunu gördük. Ee, ayrıca playoff'u playoff iddiası olan takımlardan Kanalspor ve Aliefendioğlu Spor karşı karşıya geldiler. Kanalspor rakibi de üç sıfırla geçmeyi başardı. Kanalspor'un yeni transferi Kabiru da maça ağırlığını koyup iki gol attı bu maçta. E, haftanın belki de e, amatör kümede yılın sürprizini bu hafta Yıldırımspor yaptı. Reşadiyespor e, liderdi bildiğiniz gibi. Reşadiyespor'u deplasmanda Erkut Kuzeyman'da dört iki yenmeyi başardı Yıldırımspor. Reşadiyespor maça iyi başladı. İlk dakikalarda Cem'le bir gol buldular. Arkasından ikinciyi de kaçırdı. Şaklı önemli bir pozisyondan yararlanamadı. Daha sonra Yıldırımspor e, Mert Alkaç'la beraberliği sağladı. İlk yarı bir bir bitti. İkinci yarının başında Akın'ın kornerinden Erkan kafa vuruşuyla Yıldırımspor'u iki bir öne geçirdi. Daha sonra sahada e, ağırlığını hissettiren bir Ope vardı ve üst üste iki gol attı. dört bir öne geçti Yıldırımspor. Daha sonra da bir penaltı ile Cem dört ikiye getirdi maçı. Tabii Reşadiyespor'un için şok bir sonuçtu. Bu Yıldırımspor'ların bile şaşırdığı bir sonuç. Hatta e, yani yakinen biliyorum <laughs> Tuncay Beycioğlu'nu e, maçı nasıl verdiniz gibi şeyler <laughs> söyleniyor. Tabii maçın verilmeyle alakası yok. Yıldırımspor iyi mücadele etti. Rakibin hatalarını değerlendirdi. E, maçı kazanmayı başardı. Gelelim e, hafta sonu mücadelelerine. Burada ise e, yine Yıldırımspor'un maçıyla başladı hafta sonu. Kavaklıspor'a bir sıfır yenildi Yıldırımspor. E, oyunun başlarında Peter'ın sebep olduğu bir penaltı vardı. Bu penaltı atışından Kavaklıspor e, oyuncusu yararlanamadı. Direğe çarptı, çıktı top. Daha sonra Yıldırımspor'un e, gol pozisyonları bulundu, bulduğu bir ilk yarı oldu. Özellikle Ope iki üç pozisyon karşı karşıya değerlendiremedi. Ee, Onur bir tane kaçırdı. Bir karambolden gol pozisyonu vardı, olmadı. Ee, Ope bu pozisyonlardan birisinde kendisini fazla zorladığı için bir sakatlık geçirdi ve maçtan çıkmak zorunda kaldı. Yıldırımspor'un ofans gücü böylece düşmüş oldu. İkinci yarının onuncu dakikasında falan da bir korner atışında e, yapılan Yıldırımspor defansının yaptığı hata pahalıya mal oldu ve Kavaklıspor bir sıfır öne geçti. Bundan sonra işte e, genelde pozisyonsuz maç geçti ikinci yarıda. Bu arada son on beş dakikada Erkan da hastanelik oldu kaleciyle çarpışarak. Yani Yıldırımspor açısından e, şanssız bir maç oldu. Ee, önümüzdeki hafta cumartesi günü Gençler Birliği ile bir kırılma maçı var. Gençler e, Yunus Emre sahasında Gençler Birliği e, Yıldırımspor maçı. E, küme düşme potasındaki bu iki takımı çok yakından ilgilendiriyor. Diğer sonuçlar şöyle: Berdan Spor kendi sahasında Barbarosspor'a dört sıfır yenildi. Yeşilkuyu Spor Gençler Birliği ile Yeşilkuyu'da bir bir berabere kaldı. Gençler Birliği puan toplamaya devam ediyor bu arada. Kanal Spor Yenice Spor'u Yenice'de iki sıfır mağlup etti. Yine Kabiru'nun bir golü vardı bu maçta. E, haftanın maçı ise Aliefendioğlu ile Reşadiye arasında yüzüncü yılda Faruk Sodan Stadı'nda oynadı. İlk yaptığı maçı üç bir kazanmayı başardı. Bu arada Hasan Kırıt'ın attığı ikinci gol oldukça güzel bir goldü. Evet, önümüzdeki puan durumuna da göz atalım isterseniz şöyle bir. Kanal Spor e, ve Reşadiye Spor oynadıkları on beşer maçta otuz sekiz ve otuz altı puandalar. Bir maçı eksik olan Aliefendioğlu otuz bir puanda. Bu arada Kavaklı Spor ve Barbarosspor da e, az da olsa iddialar var bu takımlarında. Kavaklı Spor'un on beş maçta yirmi sekiz, Barbarosspor'un on dört maçta yirmi altı puanları var. Yeşilkuyu yirmi puan, Berdan Spor on altı, Gençler Birliği ve Yenice Spor on üçer puan, Yıldırımspor on bir puan, Demirspor'un puanı yok. Yıldırımspor'un bu arada bir hükmen galibiyeti de gelecek tabi. Ee, yani Yıldırımspor'un yeni şeye göre, Gençler Birliği'ne göre bir puan avantajı var diyebiliriz. Ancak Gençler Birliği'nin bir maçı eksik, onu da ilave etmek istiyorum. Ee, U on sekiz liginde de güzel bir maç vardı. Bu maçta Reşadiye Spor Tarsus İdman Yurdu karşılaştı. Maçın sonuna kadar bir bir giden maç son dakikada Tarsus İdman Yurdu çevirmeyi başardı maçı ve üç puanla ayrıldı. Böylece kayıpsız devam etti. Ee, yine pazar günü sabah oynanan karşılaşmalardan önemli bir karşılaşma vardı. Kanal Spor, Kavaklı Spor U on altı takımları karşılaştı.
U on altı Ligi'nin bu önemli karşılaşmasında Kanalspor ilk yarıda, ilk yarının başlarında bir gol buldu. bir sıfır üstünlük sağladı. Ee, Kavaklıspor U on altı takımı da oldukça başarılı, iyi oyunculardan kurulu bir ekip. Ee, maçın son dakikasında doksan artı üçte Murat Doğan'la çok güzel bir gol buldu ve karşılaşma bir bir sonuçlandı. Ee, saha dar olduğu için, küçük olduğu için Mithat Paşa e, sahası çok kaliteli bir mücadele olduğunu söyle, söyleyemeyiz. Çünkü bir topun peşine bir bakıyorsunuz on kişi birden birikmiş. Yani futbolcu böyle bir sahada ne yapsın, nasıl özelliklerini göstersin. E, tabii bunlar önemli. Aslında Tarsus'a yeni bir saha, belki de bir suni çim saha yapılması, böyle güzel boyutları güzel olan bir sahanın yapılması ve bazı takımlarımızın, tüm takımlarımızın duruma göre oradan yararlanması gerekiyor. Ee, Kavaklı sahası da öyle. O da küçük bir saha. Ee, tribün yok zaten. Mithat Paşa'da yok. Kavaklı'da öyle küçücük bir tribün var. Birkaç kişinin oturabileceği. Yani bu sorunların e, Tarsus'ta artık olmaması gerekiyor. Amatör spora, spora, sporlara daha çok önem verilmesi gerekiyor. Umarız yetkililer e, bizleri duyarlar. Defalarca getirdiğimiz bu sorunları ortadan kaldırırlar diye düşünüyoruz. Aynı sorun Erkut Kuzeyman sahasında da var. Şöyle bir şey. Yani tribün var, oturacak tahtası yok. Yani oturmaya çalışıyorsun, çiviler. Yani yani yakışmıyor. Tarsus'a yakışmıyor. Bunların e, gözden geçirilmesi, iyileştirilmesi gerekiyor. Hepinize Tarsus Uğur Sport'tan saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.